Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, A K Parti'nin merakla beklenen Türkiye Yüzyılı vizyon belgesini açıkladı. Bizim hayalimiz Türkiye Yüzyılı'dır, diyerek çağrıda bulundu. Ankara Spor Salonu'nda düzenlenen A K Parti, Türkiye Yüzyılı tanıtım toplantısındaki konuşmasına salondakileri selamlayarak başlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, şunları kaydetti. Aziz milletim, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Genel Başkanı, sevginin, şefkatin, merhametin, hayatın sembolü değerli hanımefendiler. Gözümüzün nuru, geleceğimizin teminatı kıymetli gençler. Bugün bu salonda bizlerle yüz yüze birlikte olan ve çeşitli medya mecralarından bizleri takip eden muhterem kardeşlerim. Hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Türkiye Yüzyılı'nın ahdi için bir araya geldik. Cumhuriyetimizin birinci asrının son yılına girmeye hazırlandığımız şu günde, Türkiye Yüzyılı'nın ahdi için bir araya geldik. İnşallah Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünün gururuyla birlikte, Türkiye Yüzyılı'nı da milli hafızamıza kazıyacağız. Cumhuriyetimizin ilk yüzyılına, Anadolu topraklarındaki dokuz yüz yıllık varlığımızı sona erdirmek isteyen bir saldırının ardından giriş yapmıştık. Osmanlı Devleti ile birlikte milletimizi de topyekün tarihe gömmek isteyenler, bu defa, Çanakkale'de veya Kutül Amare'de olduğu gibi doğrudan karşımıza çıkmadılar. Bunun yerine en elverişli gördükleri aracı kullanarak Anadolu'yu işgale yeltendiler. Uzunca bir süredir devam eden savaşların yükü altında beli bükülen milletimiz, yurdunu alçaklara uğratma sakın, diyerek, son bir silkinişle milli mücadeleyi başlattı ve zafere ulaştırdı. Anadolu'daki üçüncü büyük devletimiz olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun ilanıyla, kendi içinde pek çok merhaleyi ve mücadeleyi barındıran yeni bir döneme adım attık. Tüm sıkıntıları ve kazanımlarıyla ilk yüzyılımızı geride bırakırken, önce milli mücadeledeki destansı meydan okumanın ve küllerinden yeniden doğuşun öncülerini selamlamak istiyoruz. İstiklal Harbimizin başkomutanı, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bizlere üzerinde özgürce nefes aldığımız bu vatanı armağan eden tüm kahramanlarımızı rahmetle, şükranla, minnetle yad ediyorum. Demokrasi ve kalkınma hamlesi, idam sehpasında kesintiye uğradı. Cumhuriyetimiz, maalesef bu bir asırlık geçmişinin önemli bir kısmında, kendi içinde barışık yaşayamadı. Emperyalizm